Çerçevesinde oluşan bu zihniyet köylülüğü ortadan kaldırdığı gibi, köylere mahalle statüsü verdiği gibi buraya ne belediye hizmeti ne de eskiden köy hizmetleri aracılığıyla yapılan hizmetlerin hiçbir tanesi getirilmiyor. Şimdi belki sizin ortamınızda kimi ayrıcalıklar olabilir. Ben burayı çok ayrıntılı bir şekilde bilmiyorum ama mesela geçen gün Erzurum'daydık. Erzurum'daki köylere de büyükşehir yasası gereği mahalle demişler. Ama yol yok, efendim toz toprak içerisinde, su götürülmemiş, ulaşım yok, sağlık hizmeti yok. Şimdi bütün bunlar mahalle ise eğer direkt şehrin ana arteriyle, şehrin ana yönetimiyle iletişim halinde olması lazım. Valilikle, işte güvenlikle, hizmetle direkt iletişim halinde olması lazım ama öyle bir şey yok. O nedenle bu büyükşehir yasası aslında Türkiye'de var olan çok önemli bir şeyi de ortadan kaldırıyor, değiştiriyor ve bunu kabul etmemiz mümkün değil. Köy köy olarak kalacak, mahalle mahalle olarak kalacak. Herkes yerinde yaşayacak. Kimseyi yerinden yurdundan etmeyeceğiz, taşımayacağız. İnsanların bulunduğu yere sağlık hizmeti, ulaşım hizmeti, başka ne hizmet gerekiyorsa, kamusal hizmet, eğitim hizmeti hepsini götüreceğiz. Şimdi mesela eğitimde taşımalı sistem var. Köy okullarının birçoğu kapandı. Taşımalı sistem nedeniyle çocukların ya da okuma çağına gelmiş, okula gitme çağına gelmiş birçok insan, birçok çocuk okuma hakkından oldu ve benzeri. Bunları ifade etmek için arkadaşımızın mahalle demesine ben ısrarla köy dedim. Ama şu anda resmi statü anlamında doğrudur mahalle. Fakat aslında burası köy ve bir köy olarak kalmalı. Köylülük de kötü bir şey değil yani. Biz hepimiz köylülükten geldik. Ve köyün şeyi korunmalı. Köyün bakın tarım